Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çok küçük bir sürprizim var. Şöyle göstereyim. Dünyanın en küçük tabancalarından birisi altı otuz beş Belçika Melior markası. Şöyle gayet şık, kibar, ince, narin. Bu tabanca arkadaşlar altı otuz beş dediğim gibi yirmi beş A C P olarak geçiyor. Belçika'da İkinci Dünya Savaşı sıraları yapılmış bir silah. Şöyle hem mandal emniyeti var hem de kabze emniyeti var. Bu tabanca polis teşkilatları için, tabi o dönemde İkinci Dünya Savaşı sıralarında istihbarat savaşları da düzenlendiği için aynı zamanda hem Alman polisleri hem Fransız polisleri bu silahları yanlarında gizli olarak taşımışlar, kullanmışlar. Şarjörü Avrupa tipi şarjör. Şöyle basıp geriye doğru açılıyor ve beş kapasiteli, yani şarjörü de arkadaşlar işaret parmağımdan küçük, çok ince. Şöyle silahımızı kontrol ediyoruz, tabii ki boş. Tetik düşürdüm birden ama. E, gezi arkadaşlar tırnağın üzerinde ve arpacı da sabit arkadaşlar. Gerçekten çok ilginç bir tasarım. Tabii Belçika olduğu hemen o yılların şu tarzından anlaşılıyor. Gerçekten çok şık yapmışlar, iyi düşünülmüş. Silahımız gayet de hafif. Şöyle tartıda da bir ağırlığına bakalım. Şarjörüne takayım. iki yüz yirmi dokuz gram. Gerçekten şaka gibi yani. Tabii bu kadar küçük bir silahın çok daha ağır olması beklenmez ama cebinizde çakmak diye taşıyabilirsiniz. Bir de şöyle belime koyayım. Yani neredeyse kayboluyor. Hatta cebimde telefonum ve diğer eşyalarımla beraber taşıyabilirim. Çakmak cebine de şöyle girdi. Buraya daha çok yakıştı. Tabii ki ana silah olarak düşünülmesi biraz zor.
İlk silah alacak olan kişiler için de muhtemelen iyi bir tercih olmayacaktır. İkinci, üçüncü silah olanlar hobi olarak yanında çantasında bu silah taşımak isteyenler olabilir. Bayan kullanıcılar olabilir. İşte spora giderken üstüne başına eşofmanını da cebine koy veya montunun yeleğine koy. Devam et. Mermiyi de ağzına ver. Emniyeti de var. İcabında kurulu kilitte taşıyabilirsin. İhtiyaç halinde mandalı aşağı indirip cepten bile ateşlenir. Silah horozun da olmayışı dışarıdan cep içerisinde ateşlenmeye müsaade ediyor. Bu silahla bir de ufak atış yapalım. Bir de performansını orada görelim. Evet arkadaşlar, birazdan atış yapacağız. Şöyle mühimmatını göstereyim. altı otuz beş dokuz milimetrenin yanında. Şöyle dokuzun minyatürü. Yani zaten mühimmat bile tabancanın yanında büyük kalıyor. Evet arkadaşlar, şimdi geldik Er Meydanı'na. Silahımız çakmak cebimizde arkadaşlar, Melior. Kendimizi savunma ihtiyacı duyduk. Çektik silahımızı, kurduk. Tak, atışımızı yapıyoruz. Kaldırdık. Tak, atışımızı yapıyoruz. Kaldırdık. Atışımızı yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle silahımız temiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Şarjörü size emanet ediyorum ve yorumlarda bekliyorum arkadaşlar.